Oğlak burçları on beş Ekim, yirmi Ekim sonrası çok daha rahatlayacaksınız. Çok daha pozitif açılımlar olacak hayatınızda. Bakın on beş Ekim, yirmi Ekim sonrası ve itibariyle ve sonrası için inanılmaz rahatlayacaksınız ve Kasım ayında inanamayacaksınız böyle. Şok, şok, şok olacaksınız Oğlak burçları. Kasım ayında inanılmaz güzel enerjiler sizleri bekliyor gerçekten. Müthiş mucizelere, bolluğa, berekete, artan miktarda paralara, para kasanızın çoğalmasına, paranızın katlanmasına ve şanslı bir takım gelişen şans enerjilerine açık olmaya Oğlak burçları hazır mısınız? Hazırım deyin. Alı-, alıyorum ve kabul ediyorum yazın yorumlara. Bütün şans enerjilerini hayatıma ve bereket enerjilerini, para enerjilerini de hayatıma aktive ediyorum, davet ediyorum, alıyorum ve kabul ediyorum. Evet, evet, evet yazın. Yorumlara bu şekilde yazın veya evet, evet, evet onaylıyorum, izin veriyorum yazın bu enerjileri. Çünkü bu enerjilerin bu videoyu izleyen bütün herkese de akmasına, gerçek kaynaktan, sonsuz olasılıklardan, bütün evrenden bu enerjilerin, ilahi kaynaktan, ilahi sistemden bu enerjilerin bu videoyu dinleyen herkese akmasına niyet ediyorum. Aynı zamanda bu enerjiler bana da aksın. Bana da akmasına niyet ediyorum. Benden değil, gerçek kaynaktan aksın diyorum. Buna niyet ediyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bütün bereket enerjileriyle dolmanızı yaşamınız boyunca, özellikle Kasım ayı boyunca, Ekim ayı boyunca ve yaşamınız boyunca bütün şans enerjileriyle ve pozitif enerjilerle dolmanıza niyet ediyorum. Çünkü biliyorsunuz her şey enerji dedik. O yüzden biz arkadaşlar Oğlak burçları enerjimize dikkat edeceğiz. Özellikle bu on günlük zaman diliminde lütfen pozitif enerjilerle dolmaya niyet edin. Ve lütfen arkadaşlar yorumlara yazın. Sizce pozitif enerji meditasyonu veya bolluk bereket meditasyonu yapalım mı? Yani böyle bir çekim gücü meditasyonu gibi e, hayal edip, hissedip, niyet edip tamamen gözlerimizi kapatıp en az on dakika boyunca beş duyumuzu katarak hayal kurma meditasyonlarına ekstra da bir yandan devam edelim mi? Yorumlara yazın. İstiyor musunuz? Yorumlara yazın. E, farklı birçok istek olursa en az on kişi yazarsa bunları da belki de yapabiliriz ilerleyen haftalarda. İlerleyen haftalarda. O yüzden Oğlak burçları şunu hatırlamakta fayda var. Bir şeylerin hemen iyiye gideceğini, hemen bugün gitsin, hemen yarın gitsin, bir şeyler hemen bugün düzelsin, yarın düzelsin istemeyin arkadaşlar. Bu kadar aceleci olmamamız gerektiğini anlıyorum ve sizler de Oğlak burçları bunu anlamanız gereken bir sürece doğru giriyor olabilirsiniz. Birçok Oğlak burcu özellikle arkadaşlar, çünkü bazen bazı dönemlerde bedel ödemeniz, zorluk, acı çekmeniz, mücadele etmeniz, terlemeniz, ter akıtmanız ve yorulmanız, zorlanmanız gerekecek belli bir süreçler. Günde saatlerce ve saatlerce on on beş saat çalışmanız ve zorlanmanız, bedel ödemeniz, fedakarlıklar yapmanız gerekecek. Bunu devam ettirmeniz gerekecek ve her gün ve her gün ve her gün, bugün, yarın, bugün bunu devam ettir. Böyle süreçleriniz olabilir. Oğlak burçları özellikle bu yakın dönemde birçok Oğlak burcu da böyle bir süreçlerden geçiyor olabilir ve zorlanıyor olabilir ama inanılmaz rahatlayacaksınız. Lütfen sabırlı olun ve lütfen pozitif inancınızı kaybetmeyin.
İyimserliğinizi, sakinliğinizi koruyun ve kaybetmeyin arkadaşlar. Ee, ve bu, bu süreçte olmayanlar da bu sürece doğru gidiyor olacaksınız arkadaşlar. Ve bu süreç size iyi gelecek yani. Bir tatmin, bir pozitif tatmin ve bir para akışı size bu süreç sağlayacak ve kendinize güveninizi tazelemiş ve özgüveninizi tazelemiş olabileceksiniz. Bu sayede de Oğlak burçları diyebilirim. Ve neye odaklanırsak daha çok bu süreçte, neyi daha fazla düşünürsek ve odaklanırsak ondan daha fazla yaratacağız. Onu daha fazla çekeceğiz ve yaşayacağız. O yüzden lütfen bu on günlük süreçte de Oğlak burçları buna dikkat ediyoruz. Neye? Neye odaklandığımıza dikkat ediyoruz. Neye odaklanıyorum ben gün içerisinde? Neye en fazla düşünüyorum? Neye en fazla duygu yüklüyorum? Neye en fazla içimde hangi duyguları, neyin duygularını, mesela negatif duygularımı, pozitif duygularımı içimde daha fazla hissediyorum. Kendi içinize dönün, zihninize dönün, kalbinize dönün, tamam mı? Ee, içgüdülerinize dönün. Onlara dönün, bunlara dönün ve kendinize dönün ve tamamen nasıl, nasıl duygular ve düşünceler içerisinde bunların hangisinde daha fazla ağırlık var, bunlara dikkat edin. İşte bunların daha fazla olumlu hayallerinizde, düşlerinizde olması çok fazla sizin için şansınızı arttıracak, pozitif açılımları ortaya çıkartacaktır diyebiliriz. Çünkü şunu söyleyelim, bunu hatırlatalım bu noktada: pozitif düşün, düşündüğüne dönüşürsün. Bunu her gün üzerinde dur, üzerinde çalış. Pozitif hisset, hissettiğini çekersin. Pozitif hayal kur, hayal kurduğunu yaşarsın, deneyimlersin diyebiliriz. Ve özellikle e, tabii ki kötü alışkanlıklardan da bu dönem uzak durmak gerekecek. Özellikle birçok kötü alışkanlıkları olan Oğlak burçları bunu hatırlayabilirler. Hangi kötü alışkanlıklarınız var? Onları siz iyi bilirsiniz ve onları yok etmeniz, onları gerçekten de azaltmanız veya yok etmeniz lazım ve yerine pozitif bir alışkanlık koymanız gerekiyor. Burada irade, güçlü irade, çelikten bir iradeniz olması gerekiyor ve çelikten bir iradem var. Kendinize bunu söyleyebilirsiniz. Benim iradem çelikten yapılmıştır ve tamamen yapmamam gereken şeyi yapmam, yapmam gereken şeyi yaparım. Yani bu kötüyse yapmayacağım. Mesela şekerli beslenmeyeceğim. Bu dönem on günlük süreçte işte, işte daha fazla kötü şeyler, alışkanlıklar yapmayacağım. Anladınız mı? İşte anladınız mı yani? Uzak duracağım bunlardan, kötü şeylerden işte. Mesela sigaradan, alkolden uzak duracağım. Saçma şeylerden uzak duracağım. İşte böyle bir şeylerden, ne bileyim saçma zararlı şeylerden, alış, yeme alışkanlıklarımdan, içme alışkanlıklarımdan uzak duracağım diyebiliriz. Ondan sonra veya işte hmm, tembellikten uzak duracağım diyebiliriz. Onun yerine işte meditasyona yakın duracağım, spora yakın duracağım, sağlıklı besinler, yediğime içtiğime pozitif anlamda dikkat edeceğim. Sağlıklı ve hafif dengeli diyet yapacağım. O şekilde yani böyle bir kontrol, böyle bir program ve düzen oluştur- oluşturacak birçok Oğlak Burcu kendine ve bu sayede enerjinizin daha iyiye gitmesine olanak sağlamış olacaksınız diyebiliriz. Bunlara özenli olmalıyız. Hayatta her şeye özenli olmalıyız arkadaşlar, biliyorsunuz. Ve hayatın tadı bazen hiç olmaz. Oğlak Burcu. Bazen de bir olur, sen bile şaşırırsın. Bu kadar tatlı mı olacaktı? Bu kadar tatlı bir ay mı yaşayacaktım? Bu kadar tatlı bir yıl mı? Gerçekten bu kadar tatlı bir hayat mı yaşayacaktım? Bereketli, bolluk bereket içinde, aşk, sevgi, şifa, orgazm, mutluluk, haz, anladınız mı? Zenginlik, servet, başarı, ün, şöhret, sevilmek, sevmek, falan bambaşka cennet gibi bir dünyada yaşayabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden lütfen kendinize inanın ve cennet gibi bir dünya yaşamaya layığım deyin. Yorumlara da yazın. Bunu hak ediyorum deyin. Kendinize böyle hep yapıcı konuşun. Her şeyi sevin. Kendinizi sevin, diğer insanları sevin, yaşamı sevin, sevgi enerjisini aktif edin, canlandırın. Bunu samimi bir şekilde ne kadar içten samimi yaşayabilirsek, yaşatabilirsek hayatımızı kendi içimizde ve çevremize de bu enerjileri ne kadar fazla verebilirsek arkadaşlar biz o kadar daha iyi bir yaşama doğru, çiçekler açan bir yaşamlara ve günlere, yarınlara doğru ilerliyor olacağız arkadaşlar. Tüm çabamız bunun için olmalı. Her zaman yapıcı, çözümcül ve çabalayan, çalışkan, mücadele eden, özgüvenli, kendini seven, hayatı seven bir pozisyonda olmaya lütfen özenli olun ve bunu da önce kendiniz için yapın. Ondan sonra da her şey için, sevdikleriniz için, bir takım kişilere yardım etmek için farklı farklı nedenlerinizi kendinize tabii ki de bulabilirsiniz. Ama tek bildiğim şey var. Sizler büyük bir potansiyelsiniz Oğlak Burçları ve Oğlak Burçları büyük bir potansiyelini bugünlerde artık kullanmaya hazır olacak. Evet, evet.